Benim anne. Nasılsın?
Nasıl olam? Kızılcık sopası soyuyorsun. Sen gelen de yastık çırpağı gibi seni bir güzel dövem diye.
Ne söylesen, ne yapsan haklısın.
Ben sana küsüm emme. Sen gene de de bakayım. İyi misin sen?
İyiyim anne, iyiyim. Çok iyiyim. Babam nasıl?
Baban da iyi, çok iyi. Sen bizim hatırımızı sorar mıydın hayırsız?
Anne o dönem öyle konuşmam gerekiyordu. Sonra anlatırım, olur mu?
Öyle konuşması gerekiyormuş. Allah Allah! Ananla nasıl konuşacağına emir mi karar veriyor artık? Ne biçim işmiş bu?
Neyse. Babama çok selam söyle. Ellerinizden öpüyorum.
Bastığın yere dikkat et oğlum. Tez vakitte gel, değil mi? Gel de seni iyice bir dövem gari.
Tamam anne.
Yani var ya Osman korkulur senden ya. Ama Albay Hüsamettin'den daha çok korkulur ha. Pes yani pes.
Vallahi. <laughs> Ulan koskoca albay ya. Allah Allah. Ondaki türkünün yarısını ben bilsem. Hey gidi. <laughs>
Komutanım. Siz de kusuruma bakmayın.
Niye ula?
Yani...
Ya canım vurdu ya sana onu diyor.
Ha şu mesele. E ula bir gün bana da bir emir gelir nasılsa. Biz de o zaman sana destekle böyle bir tane çakarık. Ne var? Lafı mı olur? <laughs>